Alır mısın? Yatağa doğru.
Ha o şey mi ya, hareket mi yapacağım?
Ya.
Hayır hayır. Hayır. Diyecek misin yüz şınav?
Hayır.
Of, brutality.
Hadi Bera, gözlüğü yok, alırsın. Gözleri de yok.
Hiçbir şey yapamıyorum.
Yapıyorsa görme.
Bera görmüyor, görmüyor.
Nasıl combo? Oğlum gözü kap... Fatal, fatal mı yaptın?
Hayır.
Fatal mı yaptın? Aa.
Aa!
Bozdu
Hayır, hayır. Hadi öl. Bir tane daha. Abi. Hayır, hayır.
Uy. Çak çak çak.
Abi bu arada şey ya.
Önce ben yaptım. Önce ben yaptım.
Ben yaptım, ben yaptım, ben yaptım, ben yaptım.
Ben de yaptım. Ben de yaptım.
Sabah çalıştı bu, bana söyledi.
Nil olduğumu kim söyledi diyor.
Umut'la Bera.
Ben söyledim.
Ha?
Abi söyledim de.
Kanka bunun adı Oya Oya.
Oya mı?
Evet.
Aa, o yay mı?
Olabilir.
Oya tanıyor musun?
Amına koyayım.
Hayır.
<laughs> Kanka skill'lere baksaydık ya.
Kardeşim hazır değildi yalnız. Vur vur vur.
<laughs> Eyvallah ya.
<laughs> Helal helal helal.
Aa, ne oluyor?
Kanka skill'leri bilmiyorum. Deniyorum bir şey. Bir tane
Kanka Rambo çok
Abi
çözdüm sadece.
itli.
aynı şeyi yapma.
Hayır.
<laughs> Öldün kanka, bu çok iyi ya.
Uy.
<laughs> Akşama kadar bunu atarım sana.
Devam et, devam et. Helal helal helal.
Bütün gün bundayız, gel gel. Seyir zevki çok yüksek bir savaş oluyor yani.
Abi Rambo'nun amına koyayım.
Helal Bera.
Hayır ya.
Vuramadı bile bak. Of çat. Oy çok güzel vurdu ama.
Ah be Bera.
Uyuma kalk, işine bak. Kanını canını dişine tak hadi. Fişini tak hadi, işini yap. Bir şınav atalım bir de pull up. Tanıma duran.
Yo.
Kanka bak, combo yaptıktan sonra R B'ye basarsan güçlendiriyor.
R B'ye mi?
Ha üst ekran.
Niye?
Sağ işte güçlendiriyor kanka, ne bileyim. <laughs> Bu ekrana baktım şey yapıyor.
Ah.
Bekle pardon. Bir dakika bir dakika pardon.
Amele yanığım belli oluyor. <laughs>
Bir şey buldum. <laughs> Yayına getirme.
Ya kanka kedimi, kedimi getirmiş.
Bir şey buldum.
Kedimi getirmiş.
Dolaba sığdı ama.
Ben kucağımda taşıyayım.
Lan ne oluyor?
Ne oldu?
Lan ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Hadi hadi.
Aa, vur vur.
Aa!
Aa!
Ezik, ezik. Ağla. Ah! Yat aşağı.
Oy. Yalat aşağı.
Oh!
Fatalım geldi, fatalım geldi.
Hayır.
Oy.
Öldün bence kanka.
Ne olur ölmeyeyim.
Ölmez de. Ölmez de.
Ölür ölür.
Ölmez de.
Bence öldü. Hadi öl. Bir tane daha. Abi.
Hayır. Hayır.
Oy. Çak çak çak. Bum geldi bana oldu.
Ha? Ha? Ezik.
Girdi mi?
Ha? Ha ne oldu ha?
Yat aşağı.
Oh.
Hiçbir şey nazar değil.
Basitti, kolay.
<laughs> Basitti kolay.
Olay. Çerez mayonez.
Ecrin, çeren, çerez mi?
Only you.
<laughs>
Kaybettik be.
Kiskem geldi.
Tanıma duranı ve de kural. Yapamaz diyenler diyor kral. Atalım havaya yazı tura. Basalım omuza ya da kola. Hadi
Oy.
Ah.
Oy. Oo, keşke gerçekte yapsa bana bunu.
Bunu hangisi yapıyor emin değilim bu arada. <laughs> Oy.
Of.
Ne oldu? Aa, kes lan.
Çek lan şunu.
<laughs>
<laughs> İlk defa kaybetmedim.
değil olay. Diyeti sporu dile kolay. Yaramaz işine iki halay. Dediler vay mal derler. Dediler hayvan boş ver. Kafamda boş.
Umut kanka. Aa, kalırsın bu arada. Kanka.
Aa, skill atmıyor.
Aa, kanka. Aa, aa, aa.
Yendim yendim yendim.
Böyle girer. Aa!
Aa. Kanka bak sağına geçince sağ sol değişiyor ya.
Çerez. Abi çerez, mayonez, bez, gez, keltez, enez, üvez. O ne ya? Çepez, çerez, çömez.
Dediğini okuyorum.
Yat. Ne? Hayır ya. Abi nasıl? Siktir git.
Arda seni yeniyor. Ben Arda'yı yeniyorum. Sen beni yeniyorsun. Üçgen şeklinde birbirimize takacağız.
Üçgen biçiminde birbirimize takacağız.
Kanka bin dört yüz elli ikide olsak sen de ben at olurduk. Sen böyle güçlü at olurdun, yavaş falan. Ben de daha hızlı at olurdum. Hayır. Fatal, fatal mı yaptın?
Hayır.
Fatal mı yaptın? Aa.
Aa!
Bozdu fatal.
Hayır.
Hayır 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 kaybetme.
Nasıl?
Hayır. Hayır. Testo time altıma sıçtım.
Evet.
Allah belanı versin. Nasıl görünüyor? Nasıl görünüyor?
Aa senin güzellik.
Bakın.
Aa.
Baba baba baba. Baba baba. Ben de asmıştım ya.
Hadi Bera, gözlüğü yok, alırsın. Gözleri de yok.
Hiçbir şey yapamıyorum.
Yapıyorsa görme.
Bera görmüyor, görmüyor.
Nasıl combo? Adam gözü kapalı combo yapıyor.
Bera görmüyor.
Combo yapıyor gözü kapalı.
Bera görmüyor gerçekten.
Bekle mermi yerinde.
Helal, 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 helal. Helal, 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 helal.
Kanka.
Hayır, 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 hayır.
Kanka bekle, mermi doluyor. <laughs> Bırak bırak onu bırak.
Bırak, bırak.
Kanka şey yapıyor. Blok yapıyor.
Ah be. Ah be Bera.
Kanka blok yapıyordu ya. Adam gözü kapalı combo yapıyor, blok atıyor.
Görme.
Abi hani aşkta kaybeden Mortal Kombat on birde kazanırdı.
Anca iki laflar. At gibi her sabah bu laflar. Hadi buyur aslan, atılır paslar. Hafif bu bana ağırını pasla. Yaş günümde bile yok yaş pasta. Kaslan ya da
Bursa'da üç kişi daha vefat etmiş. Allah'tan rahmet diliyorum.
Allah rahmet eylesin.
Abi ne alaka ya?
Hayır. Ağzıma sıçtım.
Bak sana vurdum, bana can olarak geri geliyor, görüyor musun?
Ne?
Kanka kaybedeceksin.
<laughs> Kanka vallahi.
Arda kaybedeceksin.
Aa! Niye öldüm?
Aa!
Abi istediğim şeyi atamıyorum. Bu istediğim şey bu değil.
Arda, Arda, Arda bu yedi. Arda bu yedi.
Arda ooo. Arda'nın eline verdim. Bana orada üç yüz elli batan Giresunlu. Bana orada üç yüz elli basan Giresunlu. Bana şey ne oldu oğlum? Aa, ne oldu lan? <laughs> Havada, havadayken R B spam.
Geber. Abi ne? Tutmuştum. Siktir git.
Aa, o da kaçtı.
Abi. Oynamak istemiyorum.
Çekebilecek misin yüz şınav?
Hayır.
Of, brutality.
Aha.
bambaşka, erken ya da belki de geç yaşta. Laflan değil hani kafadan başlar. Al ulan motivasyon. Yapma lan ajitasyon. Her
Kanka adam. Aa vurdum ya.
İşte bu. Adamsın lan.
Hayır.
Adamsın lan.
Abi misiller dikkatimi dağıttı ya.
Ne oldu? Ne oldu Bera?
Ben
Kamerayı biraz şuraya alabilir misin?
Kamera nerede ya?
Kamerayı biraz şuraya alabilir misin? Yatağa doğru.
Ha o şey mi ya, hareket mi yapacağım?
Hayır.
Hayır.
Hayır. Buraya gel. Yatıracağım seni. Aa! Ne oldu? Ha? Ne oldu? Ha?
Adam kocaman amına koyayım.
Akıllı olacağım.
Adam hala kaybediyor diyor. Uçtum amına koyayım seni.
Buraya gel. Akıllı olacağım Bera.
günüm atraksiyon. Bitmedi kondisyon. Bambaşka bir yol bizdeki vizyon. Olamaz imitasyon. Yok bize limitasyon. Olayım dominasyon. Al ulan motivasyon. Yapma lan.
Hadi oğlum. Oy.
Of of of.
Oy. Oy.
testere.
Kebap gibi.
Bir daha.
Kanka yapma ya.
<laughs>
Ajitasyon. Her günüm atraksiyon. Bitmedi kondisyon.
Aa! Hadi lan buraya gel. <laughs>
Et yiyor bir de, et yiyor.
Bambaşka bir yol, bizdeki vizyon. Olamaz imitasyon. Yok bize limitasyon. Olayım dominasyon. Sırt bacak abi de üç set deadlift. İşiniz bad trip. Gücümüz adlib. Bar.
お前はもう死んでいる。何？
Görüşürüz chat. Bay bay.
Görüşürüz.